Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın, ne var ne yok?
Teşekkür ederim, buyurun.
Meltemciğim.
Ne haber Meltem?
İyi, ne olsun.
Ay, ay. Aa, bakayım. Bugün mü ördün bunu?
Öyle dalmışım gitmiş.
İnanılmazsın Meltem.
Kimi arıyorsun?
Daha kime ördüğüme karar vermedim paşacığım. Ördükten sonra bakacağım. İstersen senin olsun.
Aman istemem. Yaşlı rengi o. Haluk amcama versin onu.
Biz de bugün Meltemciğim <coughs> şey yaptık. Orçun'un gittiği tiyatro kulübüne Merve'yi de yazdırdık.
Artık beraber tiyatro çalışıp kaynaşacaklar. <laughs>
Kaynaşıyor muyuz? Bilemiyorum yani.
Kaynaşırsınız tabii, kaynaşırsınız. Sanatla, tiyatroyla uğraşan insanlar çok iyi geçinirler. Hiç kavga etmezler.
Sanat insanların mutluluğu içindir paşacığım.
Sanat öyle ama Merve değil. Gıcık ediyor beni.
Ay, çok şeker ya. Bayılıyorum bunlara. Vallahi ne güzel kaynaştılar değil mi?
Orçun, biraz daha konuşursan bilemiyorum yani. Neyse.
<laughs> Haluk nerede?
Haluk'un iş seyahati var. Biraz şehir dışına çıktı.
<laughs> Olur mu canım? Biz demin şirkette beraberdik onunla. Oturduk konuştuk. Yani biraz önce beraberdik. Seyahatte falan değildi.
<clears throat> Oğlum. Hadi Duygu ablanın odasına git de bir oyun moyun açsın sana, oyna, oldu mu? Hadi.
Şahane olur valla. Merve muhabbeti canımı sıktı zaten.
Montunu da çıkart orada. Aferin. Meltem'le Haluk bir süre ayrı yaşamaya karar verdiler Tuna.
Ne?
Evet öyle ama yani bir süre kimsenin bilmesini istemiyoruz. Sen de yardım edersen.
Tabii tabii. Ya ben kimseye söylemem, merak etme. Çok şaşırdım yani.
Öyle olması gerekti.
Hay Allah. Yani tabii ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani karar sizin kararınız. Eğer öyle olması gerekiyorsa yani siz bilirsiniz yani neden olmasın.
Ama şunu söylemek isterim ki yani ayrı yaşamaya karar vermek boşanmaya atılan ilk adımdır Meltem. Yani inşallah sonu öyle olmaz.
Ben zaten boşanmak istedim. Bunu öneren Sinan Bey.
Bence doğru söylemiş. Ayrıca bu her çiftte aynı sonucu verir diye bir şey yok Meltem. Belki siz o aşamaya gelmeden halledersiniz problemlerinizi.
Tabii canım, inşallah siz düzelirsiniz.
Ama şunu da hiçbir zaman unutmamak lazım ki mutsuz bir evliliktense mutlu bir boşanma her zaman daha iyidir.
Tabii yani kesinlikle katılıyorum sana hayatım. Yani ben boşanmaya öyle negatif yaklaşmamak gerektiğini düşünüyorum. Yani ama tabii boşanmayı medeni bir şekilde yapmakta da fayda var. Yani dost kalmak daha önemli. Değil mi Gönül?